Ay anne, yıkılıyor. Değil mi? Ay bu ne düdük gibi.
Unutulmaz bir yılbaşı gecesi olacak.
Ben bir aydır bu geceye hazırlanıyorum. 2 senenin acısını bu gece çıkaracağız inşallah. Yok artık. Ada ne oldu? 3 gün sokağa çıkma yasağı.
Bence daha güzel. Üçümüz birlikte kutlarız. Ailecek.
Efendim?
Akşam bir yılbaşı partisi veriyoruz.
Komşu partisi bana uyar.
Yemekli mi bu?
Gelirim ya ben.
Canlı müzik de var.
Bedavaya diva bulmuşsunuz, kaçırmayın.
Parti mi?
Geliriz ya aslında.
Kıyametler kopacak bu partide.
Safalar getirdiniz, ah sefa geldiniz dostlar.
Bizim site de <laughs> sürprizlerle doluymuş.
Hazır mıyız? Evet. Adacığım.
Biz oyun oynasak benim odamda.
He tamam.
Dünya Kupası, araba yarışı falan takılıyoruz ama sen?
Evlerde, kasalarda dolar euro tutar hale geldi.
Ne oldu? Bir şey yapmadım.
Kimsin nesin sen birader?
Doktor Ahmet.
Doktora. Hipokrat yeminini ezberden söyle bakayım.
Bizim bir şarkımız bile.
Erik dalı gevrektir.
Erik dalı gevrek mi?
Ha.
Sakın benim peşimden gel.
Aksiyonsuz parti be.
Ay, mafya bozuntusu.
Mafya mı?
Mafya mı?
Ay, ay.
Unutulmaz bir yılbaşı gecesi. Arkadaşlar biliyorum havuz var. Arkadaşlar sakin. Havuz var görüyorum. <laughs> Ay neler oldu öyle ya. Değil mi?